Emekliye verilen son zamlar ve yapılan çok e, büyük işlemler olsa da emekliye yine doyum yetmez halde. Çünkü hayat şartları buna göre tamamıyla zor ama emekli yine düşünülüyor. Emekli öncelikle düşünülüyor ve bunu hükümet büyük bir çalışma içerisinde devam ediyor. En kısa zamanda emekliyi belli yere belli bir noktaya getirileceği, artık bundan sonraki emeklilerin de bu konuda daha detaylı bir şekilde isteklerinin tamamıyla öngörü halde yapılacağı ve bundan sonraki çalışmalarla da emeklinin yerinin tamamıyla e, güzel bir hal alacağı gösterilmekte. Emekliye en kısa zamanda zamlar, emekliye bayramda verilen zamlar ve bunun göstergesi oluyor. Emekliyi de bu yönde e, mutlu etmeye çalışılıyor. Fakat emeklinin bu ekonomik şartlardaki durumu daha ve daha güzel hale getirilecek. Bunun da e, değerlendirmesini hükümet şu anda yapıyor. Yaptığı zaman da kendisi ve bu çalışmaların karşılığında e, bu oluşu tamamıyla gösterir. Gösterdikten sonra da bunun da e, sonuçları alınır. Şu andaki verilen zam da bunun bir göstergesidir.